Duru gelsene Ali. Buradayız, gel. Bir şey olmaz, gel.
Tombi mi yemek istiyorsunuz?
Bak bak şuna bak. Ay bunları çekin Kerem bunlarla. Aa. Bunlar çok fenaymış. Ay, ne kadar ilginçmiş. Hiç böylesini de görmemiştim.
Kirpi vallahi kirpinin verir ha.
Aa.
Fotoğrafını çek.
Ay, ilk defa böyle bir şey görüyorum ben.
Telefonu da yiyecek zannettim.
Yer yer baksana sen nasıl.
Bence kendini koruma altına aldı dikenlerinle.
He, yabancıları görünce herhalde.
Hayır, ondan Tombi'yi almak istiyor ya. Cipsi. Onu yaklaştırmıyor.
Anne, abim nerede? Anne, abim nerede? Anne, abim nerede?
Şu tarafta oğlum.
Tamam, anne.
Dur anneciğim, ben onu uzaklaştım.
Anne hadi.
Dur, bir türlü onu alamadılar. Bir saniye oğlum. Sen çok yedin.